Arkadaşlar, Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'dan herkese merhaba. Şu anda neredeyiz? Urla Kadıovacık'tayız. Burada yaptığımız seksen metrekare iki artı bir çelik evimizi gezmeye geldik. Burada inanılmaz bir plato var. İsterseniz dağları gösterelim. Şöyle döneyim. Köye yaklaşık olarak bir kilometre uzaklıktayız. Köyümüz bu tarafta. Köyümüzden az ileri gittiğiniz zaman Çeşme, buradan geriye gittiğiniz zaman Teknokent var. Ee, Kadıovacık'ın şöyle bir avantajı var. Kadıovacık tam Boğaz'da. Boğaz'da olduğundan dolayı burada inanılmaz güzel bir hava var ve sürekli serin. Yani mesela Urla'da, Özbek'te hava sıcakken buraya geldiğinizde burada çok güzel bir havayla karşılaşıyorsunuz. Ee, bu ev iki artı bir seksen metrekare şeklinde yapıldı. Ee, bir verandamız var. Hemen mutfağımızın önünde açılan. Ee, burada değişik bir çatı modeli kullandık. Daha çelik yapılar olduğu için çatıda çok esnek çözümler olabiliyor. Ee, çünkü betonarme gibi kalıpların içine sıkışmıyorsunuz. Çelik yapılar daha inovatif, daha yenilikçi, daha efektif, daha verimli. Ee, evimizin dış cephesinde tamamen dekoratif mineral sıva var ama ön tarafta anlatalım. Burada bir balkonumuz var. Ee, bu inşaatımız henüz bitmedi. Bitmediği için hem bazı eksiklikleri var hem e, taşınma aşamasında. E, ev sahiplerimiz de bizden evi alanlar da e, inşaata yavaş yavaş taşınıyor. Eşyaları var. E, temizlik devam ediyor. Suları bağlanacak. Elektrikleri var. Elektrikte nasıl bir çözüm yolu ilerledi? Buranın arkadaşlar çatısı tamamen güneş paneli. sekiz tane panel var. beş yüz elli wattlık. dört tane akü var. on iki volt iki yüz amperlik. Bu evin ihtiyaçlarına mükemmel bir şekilde cevap verebiliyor. Akşam, gündüz hiçbir şekilde elektrik kesintisi, ışık, televizyon, buzdolabı yaşamıyorlar. Termosifon çalışabiliyor. E, sorunsuz bir şekilde aynı şebekeden elektrik almış gibi hayatlarını devam edebiliyorlar. Arkadaşlar isterseniz evimizin e, katmanlarından bahsedelim. Nasıl yapıldığından, yapım aşamasından. E, bu evimiz tamamen çelik konstrüksiyon. Duvar kalınlıkları on dört santim, içerisi komple taş yünü dolu. İçeriden O S B ve alçıpan uygulanıyor. Dışarıdan bordeks, üzerine brüt beton astarı, onun üzerine e, fleksili sıvı atılıyor. Onun üzerine de Dalmaçyalı'nın görmüş olduğunuz mineral sıvası uygulanıyor. Bu mineral sıvanın arkadaşlar e, özelliği inanılmaz sağlam olması ve yüzeyinden dolayı bu mineral sıvada hiçbir şekilde ileride korozyon olmuyor. Biz bu mineral sıvanın üzerine de Jotun boya atıyoruz. Jotun boyanın avantajı şu. E, boya yaklaşık on beş sene kendini hiçbir şekilde salmıyor.
Ee, çelik evlerimizde uygulamalarımız bu şekilde. Çelik yapılarda mineral sıva uygulamanın önemi şurada ortaya çıkıyor. Bir, dışarıdan bu ev çelik mi, e, betonarme mi kesinlikle anlaşılmıyor. E, İnşaatta uygulanılan bir malzeme. Biz Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak öne çıkan özelliklerimizden birisi tamamen müşterinin isteklerini asgari ölçüde yerine getirebilecek yapılar yapıyoruz. Ne gibi? Hiçbir şekilde kaliteden ödün vermeden pencerelerimizde birinci sınıf pimapen kullanıyoruz. Gene çelik kapımızı çekebiliriz. Evin etrafını dolaşacağız, eve gireceğiz ama şöyle çelik kapımızı çektiğimizde e, gerçek bir villada nasıl bir çelik kapı kullanılması gerekiyorsa biz o şekilde bir çelik kapı kullanıyoruz. Malzemeden çalmadan, malzemeden ödün vermeden, hiçbir e, eksiltmeden müşterinin de bütçesine uygun şekilde e, yapıları yapmaya çalışıyoruz. Dış aydınlatmalarımız tamamen Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'nın e, kendi projesinde çıkan araları, metrajları belirlenen aydınlatmalar. İzmir'in gözdesi Urla Kadıovacık'ın hem çevresini hem bitki örtüsünü, ormanlarını, yeşilliğini, havasını sizlere biraz anlattık. Evin dışından biraz detaylar verdik. Şimdi gelin hep beraber evin içine geçelim. Şimdi evin içine geçtiğimizde bizi öncelikle solar panelle ışık ve elektrik enerji ihtiyacını karşılayan bu tamamen yüzde yüz yenilenebilir bir evde inverter bizi karşılıyor. Bu inverter kış aylarında inanılmaz güzel oluyor. Çünkü hafif de bir ısı ürettiğinde taş yünü kaplı duvarlardan ısı dışarıya çıkmıyor. Evin içini destekleyecek nitelikte. Holün hemen yanında bir tane çocuk odası var. Gelin isterseniz çocuk odasına bakalım. İki tane küçük, bir tane yetişkin çocuğun yaşaması için gayet uygun. E, takribi on dört metrekare. Bu şekilde bir tane penceresi var. E, müşterilerimiz ranza koymuşlar. E, dolabı var. Kıyafet dolabı var. Işıklandırması. Burada bir yatak odamız karşılıyor. İçeriye girmeden dışarıdan bir çekim yapalım. Burada da gayet büyük bir yatak odası var. Yatak odamızda dolap, iki kişilik yatak, iki tane pencere, gayet ferah, ışık alan. Şöyle ışığını da yaktığınız zaman. Şimdi evin banyosuna geçebiliriz. Evin banyosu da şu şekilde. Alsancak Prefabrik çelik yapıyı tercih ettiğinizde bütün tuvalet dolaplarınız, E C A bataryalarınız, Hiltonlarınız, birinci sınıf klozetleriniz, duşakabinleriniz, duş robotlarınız Anahtar teslim fiyatının içerisine gelmekte. İsterseniz yavaş yavaş bu evin mutfağına, oradan salonuna geçelim. Burada bizi gayet büyük bir mutfak karşılıyor. Normalde e, bu tarz yapılarda bu kadar büyük bir mutfak olmaz ama çok cüzi rakamlarla e, bizim müşterimiz bu mutfağı büyüttürdü. E, yani ev yapılırken yapım aşamasında inanın hiç kâr edilmeden verilen fiyatlarla Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'da dolap, mutfak dolaplarınızı, tezgahınızı istediğiniz gibi büyütebiliyorsunuz. Bu arada banyoda değinmediğimiz bir özelliğimiz var. Seramikleri tamamen müşteri kendi isteğine göre, kendi zevkine göre balkonunda, verandasında, tuvaletinde, mutfak önünde kendisi seçiyor. Ee, bütün dolaplarımız amortisörlü. Aynı zamanda yavaşlatmalı. Müşteri ne isterse o yapılıyor. Şu an görmüş olduğunuz dolaplar standart ama müşteri isterse buraya Blum da taktırabilir. Başka şeyler de yaptırabilir. Ama e, bir bütün şeylerimiz stoplu e, dolaplarımız. Gene burada dikkatinizi çeken e, mutfak bataryamız E C A. E C A markasını kullanıyoruz. Çünkü E C A markası yirmi yıl E C A garantili. Bütün anahtar prizlerimiz Vico. Vico kullanıyoruz. Çünkü bağlantılarda hiçbir şekilde problem yaşatmıyor. Bu evde gördüğünüz üzere hiçbir şekilde davlumbaz seti yok. Çünkü burası bir bağ evi, bir köy evi edasıyla olduğu için buradaki ocağımız çıkacak. Buraya bir buzdolabı konulacak. Burada tamamen bütün yemekler bahçede bir büyük ocak yapılacak. Eski usulde pişip yenilecek ki yemeklerin lezzetine varılsın. E, mutfağımızın manzarası inanılmaz. Burada mutfağın hanımı iş yaparken hem Kadıovacık'ın köyünün yarısını görüyor, hem de karşınızda inanılmaz bir dağ platosu var, hem de Çeşme otoyolu var. Arkadaşlar burada bir balkonumuz var. İnanın yazın inanılmaz keyifli olacağına ben inanıyorum. Yazın balkonda oturmanın keyfi bir başka olacak. Çünkü balkonun üst duvarı dahil bütün evin üst duvarları cam yünü serili. Duvarlar taş yünü ve evimizin çatısında iki santimlik tek panel uygulamamız var. Yani şu anda seksen metrekare bu ev bir sobanın çok kısık yanmasıyla e, inanın yirmi beş derece vardır. Normalde şehirde bu sıcaklıklarda eğer ısınma ihtiyacınızı karşılamak isteseniz aylık bilmiyorum da yedi sekiz bin liraya karşılayamazsınız. E, burada hep evimizi yaptığımız çiftimiz var. Ayşe ve Bektaş çifti. Sobaları var. İnanılmaz bir atmosfer.
Burada bir oturma grupları var. Salonu çok güzel değerlendirmişler. Bektaş abinin yanına doğru geçtiğimde inanın insan burada çayını kahvesini içerken bir ömür geçirebilir. Evin önünde çok uzun bir bahçe var. Yani bana buradan baktığım zaman sanki İngiltere'deki şatoları andırıyor. Onların da evinin önünde bu kadar uzun bahçeler oluyor. O şekilde arkadaşlar evimizi tanıttık. Çok teşekkür ederiz misafirperverlikleri için de Bektaş abiyle Ayşe ablamıza. Herkese iyi günler dileriz.